Güzel kızım. Gel bakayım. Acıktın mı? Kahvaltı mı istiyorsun? Gel şuraya gel. Gel. Gel şurada gel. Gel bakayım. Gel. Şuraya koyalım. Oy, tam orası da mama yeriymiş. Tam mama yeriymiş orası da.
Düşlerin parlayıp söndüğü yerde buluşmak seninle bir akşamüstü.
Tam orası da. Cano, ne geziyorsun bu sokakta? Güzel kızım, güzel gözlü kızım.
Umarsız şarkılar dudağımda bir yarım ezgi.
Ne geziyorsun bu sokakta? Gel bakayım, gel, gel. Gel kuru yere gel, gel, gel. Güzel kızım benim.
Sığınmak gözlerine sığınmak bir akşamüstü. Gözlerin bir çığlık, bir yaralı haykırış.
Sen buraya mı geldin şimdi? Gel kızım, gel, gel, gel buraya. Bu sokaklara nasıl geldin? Gel bakayım hadi.
Gözlerin bu gece çok uzaktan geçen bir gemi.
Hadi doyur karnını. Hadi fındık, hadi. Maşallah.